Ay Defne nerede?
Bekçisi miyim?
Ay bir dakika, senin yüzüne ne oldu ya?
Katır teptiye şimdi git başımdan ya.
İnşallah o katır Defne'dir.
Hadi çık. Çık çık çık. Ay hadi sene Doruk. Çık. Çık halacığım.
Hala ya. Hala ya.
Koş. Koş koş koş.
Defne!
Hadi gel. Ezgi. Ezgi evde misin?
Aa geldin mi?
Gelmedim Ezgi. Yoldayım, trafik falan var. Tövbe tövbe. Bir şey söyleyeceğim. Birazdan kapı çalacak ve sen benim odamda ağladığımı söyleyeceksin, tamam mı?
Kim gelecek? Kızım sen yine ne haltlar yedin ya?
Neden hep ben yiyorum o haltları acaba? Ben hiçbir şey yemedim. Bak kapıdaki Çınar, konuşmuyorum ben onunla. Sen dediğimi yap, hadi çık.
Defne nerede Ezgi?
Ay dur bir soluklan Boğacık, bu ne hal ya?
Defne! Defne! Defne aç kapıyı!
Konuşmayacağım seninle abi. Sen beni bugün çok kırdın.
Kim kırdı? Ben mi kırdım? Lan ben ne kırdıysam o dingilin kafasını kırdım. Sana ne oluyor?
Ama ben kendimi nasıl hissettim bir fikrin var mı? Hem de o adamın önünde. Yani sanki ben özellikle... Sanki ben özellikle... <laughs>
Bak fındığım, bak ben seni kırmak istemedim. Yanlış anladın beni sen.
Git abi. Vallahi çok kötüyüm. Konuşamayacağım. Uyuyacağım ben, git.
Abim. Tamam, üzme sen kendini. Şimdi biraz uyu. Sabah gene tekrar konuşuruz.
Hayırdır?
Vallahi hayır mı değil mi ben de anlamadım yenge. Ya haklıyken gene haksız duruma düştüm. Bu kız bunu her seferinde nasıl başarıyor ya? Ben çıkıyorum. Hadi eyvallah.
Anne, Çınar amcam bugün halamı çıplak gören bir adamı dövdü.
Ne? Ne? Defne! Hayır yani. O değildi. Ben o adamın yanında nasıl kötü duruma düştüm düşünebiliyor musunuz? Sanki ben böyle sürekli adamların yanında soyunan bir kızım. Öküz abim de beni sürekli basıyormuş gibi. Ay o manyak bir de bana nefes al dedi dengesiz. Şimdi söyleyeyim bakayım haksız mıyım ben kızmakta? Hı? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. O değil de benim öküz abim bütün gün yapmak istediğim şeyi yaptı. Bir çaktı adama, görmeniz lazımdı.